Herkese selam sevgiler arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Edgar'ı kasıyoruz arkadaşlar. Edgar 0 rütbe 0 1 rütbe 1 seviyeyken arkadaşlar ben aslında videoyu açmıştım. Görüyorsunuz. Şurada başlamıştım sanırım. Yok, hayır. Bak. Burada başlamıştım. Bütün maç Edgar falan geliyordu arkadaşlar böyle. Buraya kadar şöyle. Öyle arkadaşlar ama video kayıtı durmuş arkadaşlar. Ve yarıda kesilmiş. Ben de o yüzden en baştan videoyu açtım. Böyle sıkıntılar olabiliyor. İnsanlık hali. Edgar'ı çok güzel oynamıştım o zaman ya. Şimdi videonun tekrarını da izletmeyeceğim. Çünkü Edgar kasma. Abi. Yani. Çok iyiydi ya. Var ya bir oynamıştım ama arkadaşlar göreceksiniz. Ya. Ay, nasıl oto bastığım için kutuya vurdum anasını. Oh. Edgar'ı daha yeni oynuyorum arkadaşlar. Hiç oynamamıştım. Yeni alışıyorum ama ilk başlarda çok güzel oynuyordum. Allah aşkına bütün maç Edgar gelmesin ya. Cidden bıktım be. Takım yapsam fayda değil. Onu yapsam değil. Oho abi bu ne? Adam da otobas. Ya bu Edgar karakteri. Gel lan gel. Gel bir alayım seni istersen gel. Kaşınıyorsun değil mi? Gel gel. Gel alayım gel. Hadi. Ne olur öyle kaçarsın. Yani benim ultim de olacak. Kendinde ulti de olur. Ben ultimi ona atacağım, o da kaçacak. Evet biliyordum. Aha bak o avantajını kullandı şu an. Hayır sen bana gelemezsin. Şu, ya yakın karakterlerinde şu kaçarken vurmayı sevmiyorum bak. Böyle adam arkanda kovalarken böyle vuruyorsun. Ama şöyle bir şey de var. Uzak karakterlerinde de öyle ama çok yaşamıyorum. Uzak karakterlerinde. Bak kaçarken ben adamı vurabiliyorum mesela, o bana vuramıyor bak. Bunu ben en nefret ettiğim konu bu Brawl Stars'ta. Bak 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 görüyor musun? Adamı aldım bak aldım. Adam kaç yüklü. Arkadan vura vura aldım. Bunu hiç sevmiyorum. Tabii ben yapınca hoşuma gidiyor ama. Mega kutu arkadaşlar. Oh my god. Ya abi benim hala cinim yok bak. 18.000 kupa olacağım hala cinim yok. Yok abi. Bak. Allah aşkına bana bir cini ver bak. Bak. Cini abi sadece cini. Bana Crow çıktığında sevinmedim lan. Cini çıksın ya. Cini istiyorum abi ben.
Ya Cini nereden? Cini istiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Karakter çıkarma taktiği arkadaşlar. Bakın. Cidden çok karakter çıkarsa çok mutlu olurum. Sonra hemen deneye basıyorsunuz. Burada bir dakika oynamanız lazım. Bir dakika zaman geçirmeniz lazım. Şöyle. Böyle biraz zaman geçireceksin. Hadi sıksana bana. Anasını satayım, adamlarını sıkıyor. Ya niye sıkıyorsun oğlum? Öldük lan, öldük. Tak tak tak. Birazcık böyle o geçiriyorsunuz. İsterseniz arkadaşlar ileri almak isteyenler alabilir. Cini'nin bu özelliğini seviyorum ya. Bak adamın ta nereden <laughs> nereye getirdi. İşte bu kadar yeterli oynamak. Çok da abartmaya gerek yok. Sonra arkadaşlar buradan geliyorsunuz. Mega kutu açıyorsunuz. 5 yazıyor. 5 yazınca karakter gelmiyor değil mi? Evet. Eskiden 5 yazınca geliyor. Gelecek de artık. Ama Edgar çıktıktan sonra bu da max seviye olmadığı için. Arkadaşlar o zaman size bir soru sorayım. Ne kadar param var arkadaşlar? Seviyeye geliyorum. Bakın. Buradan sizce hangi karakterin maxlıyım? Bakın. Crow hariç, Edgar hariç, başka şuradan göstereyim. Bak bu karakterler hariç, bu karakterler Tara, Mr. P, sonra ismini unuttum lan karakterin. Gale, Mr. P, Tara, bir de Crow hariç bütün karakterleri, bu da hariç. Hangisi maksimum, öbürsü ne yorumlara yazın işte arkadaşlar. Bakın bunu maksimum, bunu mu, bunu mu, bunu mu, bunu mu, bunu mu, bunu mu, bunu olmuyor, bunu mu, bunu mu, sonra bunu mu, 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 bunu mu? Hayır, bunu maxlayamıyoruz. Bunu mu? Yazın işte arkadaşlar. <laughs> Yazın arkadaşlar, o karakteri maxlayacağım.
Bütün maç Edgar gelmesin artık. Bak yandakini çok rahat alıyorum ben bu arada. Adamın ben de seviye yükselttim doğru. Mega kutu açtım, oradan geldi. Adamın bir seviye diyecek, ay iki seviye diyecektim. Benim bir seviye diyecektim de. Bak burada taktik aga bak. Ben niye bu kadar oynadım lan? Ha bak al abi bak. İlk vuran alır. Böyle bir şey. Ben onu alamam. Oo, ne ara yük aldınız bu kadar ya. Abicim ya. Yavaş ya. <laughs> Hadi de kendine. Oğlum ben adamları öldürmeye gittim. Sen arkamızdan geliyorsun lan. Ayıp be ayıp. Aa, aa. Adamın canını da bırakmadım ya. Şimdi bu beni kovalasa ben onu alırım. Gel abi beni kovala. Oynamayı bilmiyorum ben. Ay dondum. Bak o beni kovalasa alırım. <laughs> Ay yanlış yere oto bastım yanlışlıkla. Bak şimdi beni net kovalayacak. Aga ultiyi bastı ama ya. Bir zahmet bastım da. Arkadaşlar bir de savaş topunda deneyeceğim. Bu video ne kadar dakika oldu, kaç dakika oldu bilmiyorum ama önceki videodan biraz sıkıldım. Yani hala kasıyorum. Ha burası hiç Edgar'lık değil diyecektim. <laughs> Arkadaşlar ya. <laughs> Bütün maç Edgar ya. Bütün maç ya. Çıldırıyorum ya. Çıldırıyorum. Aa, çok komik. Ay abi Edgar'ın bu şey var ya. Ya beni benden gerizekalı, gerizekalı. Vay uf, El Primo'yu bile alırım bak. Gel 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 gel. Bak bak bak. Ara sıra bingo. Kafalı telefon. Değişik telefon. Alayına koy koy. Alayına koy koy dediğim yanlış anlamayın. Alayına koy koy. Daha başka nasıl anlayabilirsiniz ki? Alayına koy koy yani. Koyuyorsun alayına. Tak. Bak hızım var, hızım var. Hop sen de al bu topu. Hadi hadi savaşın savaşın. Oynayacağınız oyunum ben ya. Al yedik yedik. Bunlar biraz kafada var sanırım. Bunların biraz kafada var. Lan 3 tane Edgar'ız lan biz. Siz kime artist yapıyorsun oğlum? Kime artist yapıyorsun oğlum?
Bak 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 şunlara bak be. Asallet bu asalliye bak. Söyleyemedim. Aha ben yan hesaplarımı falan hiçbirine edgar alamadım. Onları da alaydım be. Mesela dur, bizim çekiliş hesabı var. Çekilişe katılmak istiyorsanız ve Deniz 4K kutu açılımında Deniz 4K yazdığınızda ilk başta çıkıyor arkadaşlar. Adam bildiğin ünlü oldu, ünlü. YHK. Deniz YHK almıştır bence. Çünkü çekiliş hesabı almıştır bence. Ama ben yine de bir bakayım. <clears throat> Bak kendi hesabımı almıyorum, çekiliş hesabını alıyorum. Bu kadar akıllıyım ben. Almış değil mi? Evet almış. Bakın bu hesabı alan çok mutlu olacak bence. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bu videoda bu kadarlık olsun. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.